Bugünkü konumuz Türk erkeklerinin üç temel özelliği. bir numara. Türk erkekleri güzelliğe çok ama çok önem verir. Ve maaleseftir ki iç güzellik değil, dış güzellik. Hatta ve hatta kimi erkekler için bir kız güzelse zeki, iyi, edebi bir kızdır. Olayı o kadar abartır ve üstüne düşerler yani. iki numara. Türk erkekleri iki boyutludur. Bir taraf arkadaşlık boyutu, diğeri de sevgi boyutu. Kız ve erkeğin mesajlaştığını düşünelim. Erkek kıza yazarken öylesine profesyoneldir ki bir bakarsınız samimi bir arkadaş gibi, bir bakarsınız sizi seviyormuş gibi. Ve bu döner durur. İşlerine nasıl gelirse. Konuşmayı da öyle yönlendirirler. üç numara. Türk erkekleri bardak gibidir. Çok duygusal ve kırılgandırlar. Yo. Ne oldu şimdi buna? O ile başlayan bir şey dört harfli odun. Bildiniz. Sanat. Anlamazlar. Felsefe. Yok. Kibarlık, hoşgörü. Yok anam yok. Peki ya ne var? Dınınt, rınt, rınt, itaat. Ne dersem onu yapacaksın. Ben ne diyorsam o. Danışın kardeşim. Erkek başka bakar olaya, kadın başka. Hayata geniş bakın biraz. Görüşmek üzere.